Efendim, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi ve Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan genel seçimlerde yeniden aday olduğunu açıklayarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde aday adaylığı için başvurusunu yaptı.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, 14 Mayıs genel seçimlerinde MHP'den Afyonkarahisar için aday adaylığını açıkladı. Taytak, MHP merkezine giderek aday adaylığı için başvurusunu yaptı. Önce aday adaylığı işlemlerini gerçekleştiren Taytak, daha sonra Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile görüştü. Görüşmede Başmakçı ilçesinde yaşanan kuş gribi salgınından sonra meydana gelen tavuk itlafı nedeniyle işletmelerin zararlarının telafi edilmesiyle ilgili son durum paylaşıldı. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi de konuyla ilgili ek bütçenin sağlanması için gerekli çalışmaları yapacaklarını, Cumhurbaşkanı'na sunacaklarını ve en kısa zamanda problemin çözülerek işletmecileri mağdur etmeyeceklerini ifade etti. Afyonkarahisar Ticaret Borsası'nda toplanan Tarım ve Orman İl Müdürü ve uzman heyetle görüşen Bakan Kirişçi, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Müstürler'e durumu paylaştı. Bakan Kirişçi, bölgemizi ve ülkemizi ilgilendiren bu konunun çözülmesi için gerekli gayretleri ortaya koyacaklarını belirtti. Ziyaretin olumlu geçtiğini ifade eden Mehmet Taytak, onlarca insanımızın çalıştığı ve borsanın kurulduğu Başmakçı'da bu sorunun çözülmesi hepimizi ilgilendirmektedir. Sayın Bakanımızın samimi düşünceleri ve konunun bir an önce çözülmesiyle ilgili çabaları bizi ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah hayırlı sonuç elde ederiz, dedi.